Arkadaşlar merhaba. Bugün yepyeni bir video daha çekiyoruz arkadaşlar. Bu sıralar bir sürü tepki videosu geldi, bunun farkındayım. Birazcık daha böyle idare edeceğiz arkadaşlar, bu sokağa çıkma yasakları kalkana kadar yani böyle tepki videoları gelecek. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Biliyorum bir hafta video atamadım, kusura bakmayın, internetten dolayı atamadım tabii ki de. Bugün ne yapacağız? Her eve lazım olan dahice icatlara bakacağız arkadaşlar. Nasıl dahice icatlar? Yani mesela bir şeyin büyük hali ya da mesela arkadaşlar AirPods'un işte büyük hali, yani hoparlör, küçük hoparlör şekli. Öyle yani dahice icatları zaten video izledikçe anlayacaksınız arkadaşlar ne demek istediğimi. Her zamanki videolarda yaptığımız gibi bu videoda da sizlerden çok küçük bir ricam olacak arkadaşlar. Bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduktan sonra yandaki zil tuşundan bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Hadi yine o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar bir de şunun duyurusunu yapayım. Biliyorsunuz ben size 1000 abone özel Brawl Stars hesap çekiliş videosu yapacaktım. Arkadaşlar şu anda Brawl Stars'ın yeni sezonu geldi. 2 gün oluyor sezon geleli. Ben arkadaşlar bir önceki Colette'in geldiği sezon o hesabı 51. kademeye kadar çıkarttım arkadaşlar. Ama bir aksilik oldu ve 6 tane ilk 6 kademeyi açtım. Geri kalanlar full arkadaşlar, dolu yani. 51. kademeye kadar 60'a kadar gelecektim ama arkadaşlar görevler yetmedi, yoksa sezonu bitirecektim tamamen. Arkadaşlar yeni sezonda da kutu kasmaya başladım. Şimdi orada bir 44 eski sezondan var. Bir de 7 sezondan var arkadaşlar bir 10 tane. Şu an arkadaşlar hesapta 50-55 tane kutu var ve ben onları 80 kutu yaptığımda ya da 80-85 kutu yaptığımda 1000 abone özel çekiliş yapacağım arkadaşlar. Umarım güzel şeyler çıkar. Ben bir en kötü arkadaşlar 80 kutudan bir efsanevi falan verir diye düşünüyorum. Ve hızlıca videoya geçiyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Sesi kısacağım. Ekranımı yine şöyle küçülteceğim. Ve devam ediyoruz. Şimdi burada bu ne? Çok iyiymiş bu. Bundan kullanmak isterim arkadaşlar. Yani düşünsenize böyle insanları böyle sihirbazlık yapıyorsunuz. Çok iyi olur ya. Baksanıza insanlar nasıl bakıyor. Diyelim gidiyorsunuz, yoruldunuz, tak diye oturacaksınız arkadaşlar. Vay, küçük lamba ama çok ışık veriyor. Ne oldu, bu sese karşı duyarlı galiba. Ama çok güzel. Dahice icatlar mesela. Zaten öyle olması lazım. Burada da orada şarj doldurma yeri, saat. Vay, Yine oraya şarjını takabiliyorsun. Altta yine ışık var. Adamda iPhone 11 dolu. Yine ışık var. Bence çok güzelmiş. Bu da güzel bir icat. Reklam girdi. Hemen geçelim reklamı, evet. Burada da istediğiniz zaman onu açıp kıyafetlerinizi koyabiliyorsunuz. Yani ister bir dekorasyon koyabilirsiniz, isterseniz de onu kapatabilirsiniz. Kıyafetlerinizi kurutmak için güzel bir şey. Burada bir tane priz var. Ha, bu mantıklı. Bu mantıklı. Çocuğunuz prize dokunmasın diye telefondan prizi açıp kapatabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel. Bence yani küçük çocuğunuz varsa olabilir. Evet, bunu ben de yaşıyorum. Ve arkadan şarj makinesi geçirmesi yapıyor arkadaşlar. Ve şarjı dolarken rahatlıkla oyun oynayabiliyor. Bu da çok güzel bir taktikmiş. Bu ne? Burada telefonunu koyuyor. Telefonunu koydu. Bir de arkadan küçük bir şarj yeri geçirdi. Hem film izleyip hem de telefonunu böyle kolay yoldan şarj doldurabiliyorsun. Bu da güzelmiş. O lazerle muzun üstüne şey yazıyorlar. Yazı yazıyorlar. Güzel. Burada ne yapıyorlar? Burada da aynen adamın yine bir resmini cüzdana, elmaya bile yapmışlar yani. Güzel ama yani ben bunu TikTok'ta çok görüyordum ya. Onu yapmak bayağı bir zor. Vay, pratik. Uf, bu güzel. Hem büyük hem de küçük hali yapabiliyorsun. Kıyafetlerini, çiçeklerini, ayakkabılarının hepsini koyabiliyorsun. Evet, malum kış yaklaşıyor ve en çok sevdiğim şey Kartopu Savaşı. Uuu, güzel bir icatmış. Bu ne? Şimdi ne oldu? Vay. İstediğin zaman içine girip yatabiliyorsun. İstediğin zaman da böyle gezebiliyorsun. Ha, bunu biliyorum arkadaşlar. Bu şey fırlatma makinesi, böyle para fırlatma makinesi. Bu da güzel, bu da güzel bir fikir. Neden olmasın? Bu ne? Bunu büktü. Vay. İstediğin şekli verebilip istediğin malzemeyi koyabiliyorsun. Güzelmiş. Çok iyi. Burada böyle kambur duruyorsanız dik durmanız için bir alet yapmışlar. Bu da güzel. Vay, çok iyi.
O uçak çok küçük döndürüyor ama zaman çok hızlı geçiyor. Yine çok küçük bir döndürüyor ve zaman yine çok hızlı geçiyor. Yani bir saat doluyor. Burada bir tane, neydi bunun adını unuttum. Bunun adını bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Kapat, kapat dediğinde kapatıyor, aç dediğinde açıyor. Bu da güzel. Bundan vardır ki zaten. Kameraya kapat diyecek. Diyor ki gereksiz malzemelerimi nereye koyacağımı bilemiyorum. Sonra güzel bir pratik. Vay, bu alet güzelmiş. Burada dört taraflı, istersen ayakkabılarını koy, istersen çantalarını as, istersen su taşı. Bu gerçekten de güzel bir icatmış arkadaşlar. Burada da su var. Suyu oraya geçiriyor ve derece ayarlıyor. Sıcak ya da soğuk olmak için mi? Yoksa meyveli su mu yapacak onun için mi? Yok, normal su akıyor. Bence sıcak ya da soğuk yapabilmek için, ama bu da güzel bir icatmış. Diyor ki prizi takamıyorum. Bu alet nasıl bir şey? Birazdan açık açık göreceğiz arkadaşlar. Vay. Hem şarj doldurabiliyorsun hem de şey yapabiliyorsun. Adını unuttum. Film izleyebiliyorsun. Ve burada da suyu şey yapıyor. Ne diyorlar ona, ısıtıyor mu? Sıcak hale mi getiriyor? Öyle bir şey yapıyor. Gerçekten güzel ya. Bu ondan da güzel. Vay. İstediğin zaman parmağına yüzük yapabiliyorsun. İstediğin zaman da bileğine bileklik olarak yapabiliyorsun. Bu da gerçekten çok güzel bir fikir. Bu ne? Oo. Fırlatıyor, geri geliyor. Fırlatıyor, geri geliyor. Bu da güzel bir icat. Evet, devam ediyoruz. Atıyor. Aa. İçine peçete koydu. Sonra da başka bir şey koydu. 3 tane başka farklı bir şey koydu. Şimdi onları yine makinede böyle karıştırıyor. Sonra da üstündeki peçeteleri o makine alıyor. Güzel. Burada ne var? Burası ne? Burada ne yapıyor? Evet. Burada kıyafetleri de üst üste koyabiliyor. İsterse katlayarak da koyabiliyor. İstediği zaman da onu kapatabiliyor. Şey malzemelerini de koyabiliyor oraya. Cipsleri falan da koyabiliyor. Gayet mantıklı.
Burada da bu da çok güzel bir icatmış ya. Mesela böyle daha pratik kahvaltı taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi burada ne yapıyor? O şey küçük ne diyorlar ona? Vantilatör mü? Öyle bir şey. Suyu dolduruyorsun sonra da dönüyor mu? Ne yapıyor? Isıtıcı mı bu? Vantilatör mü? Bunun ne olduğunu biri bize söyleyebilir mi? Wow, suyla şarj dolduruyor. Çok güzel. Vantilatörmüş işte. İstediğin zaman, yine istediğin zaman çekirdeğiyle fındığını mındığını koyuyorsun. Bir çevirişte açılıyor. Bu da gerçekten çok dahice bir icat. Pratik. Şöyle abi salıyorsun, direkt üstüne koy. Mangal mı yapacaksın? Mangal şeylerini koy. Hem de pratik, yerde kaplamıyor. Bunlar ne? Suya salınca yuvarlak oldu. O güzelmiş. Ne yapıyor? Eli tertemiz oldu. Güzel. Aa, taş kağıt makas oyuncağı. Çok vay, bu da güzelmiş. Bu da şu an gerçekten güzelmiş. Burada ne yapıyor? Ha. Elini koyuyorsun, renk değiştiriyor. Yani elin sıcaksa herhalde kırmızı oluyor. Soğuksa siyah oluyor. Bu da her şekle giren tüylü bir tane şey galiba, temizleyici. Bu da pratik yani. Evet, burada bir tane musluk başı taktı. Ve her çevirdiğinde renk değiştiriyor. Güzel. Burada ne kırıyorlar? Fındık galiba. Yukarı doğru çekiyor. Bir bırakıyor. Cevizmiş. Kırıldı. Burada ne soyuyor? Üzüm gibi bir şey soyuyor herhalde. Üzüm soyma makinesi. Yani onun gibi bir şey. Kenara vurdu. Elma ve parçalandı. Parçalanmaması için de böyle aynen bunlar hem tatlı hem de görünüş olarak güzel. Burada küçük bir tane oyuncak var, dümdüz gidiyor. Ya bunun neresi daha iyi olabilir ki? Onu takip etmesi. Bu, evet, bu dahilik olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok yakın zamanda da arkadaşlar beni artık yani bir 1100 abone yapalım arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.